Türkiye'den deport olmuş yabancıların konusu. Merhaba, ben Hakan, Yabancılar Vize Danışmanlık'tan. Türkiye'den giriş yasağı olan yabancılar, yani halk dilinde deport olan yabancılar, Türkiye'ye girişleri Göç İdaresi ve valiliklerce engellenir. Artık yeni bir kanundan, karardan sonra Türkiye'den cezalı çıkan, vize ihlali yapan, çalışma izni ihlali yapan, ikamete başvurmayan kişiler çıkışta ceza paralarını ödeseler dahil giriş yasakları alacaklardır. Yani deport uygulanacak. Şöyle örnek vereyim. Bir yıl kaldınız, bir yıl çıkarken ceza paranızı ödediniz ama size yine de giriş yasağı uygulayacaklar. Bu daha önceden nasıldı? Çıkarken ceza parasını ödüyordunuz ve de ertesi gün geliyordunuz. Artık böyle bir şey yok. Çıkarken ceza paranızı ödeseniz bile giriş yasağı alıyorsunuz. Bu kısa süreli yasaklar oluyor. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 1 yıla kadar. Ama şöyle 5 yıl vize ihlali yaptıysanız 5 yıldan fazla yasak uygulanabilir. 1 yıl yaptıysanız 1 yıl uygulanabilir. Bunlar hudut kapılarında çıkışta size memurlar tarafından koyuluyor. Ama bizim tavsiyemiz çıkarken her zaman ceza paranızı ödeyiniz. Ceza paranızı öderseniz girişiniz daha kolay olur. Bir de şöyle bir örnek var. Dışarıda yakalandınız. Size 10 günlük süre verdiler. 10 gün içinde tebligat aldınız. Tebligat süresinde çıkarsanız yasak uygulanmaz. Ya da göç idaresine gittiniz, ikametiniz ret oldu. Size 15 günde terk edin dediler. 15 günde çıkarsanız yine yasak olmaz. Ama her halükarda ceza paranızı öderseniz. Yabancı şubeye düştünüz. Yabancı şube size 15 günde ülkeyi terk et dedi. Çıkarken ceza paranızı ödediniz. Yasal süresi içinde çıktığınız için yasak uygulanmaz. Ama bir tek önemli bir kural var. Her zaman ceza paranızı ödeyiniz. Ceza paranızı ödemezseniz zaten otomatikmen 5 yıl N120 dediğimiz, önceden Ç120 idi. Şimdi N120, yani N120 kodunu uygularlar ve 5 yıl giremezsiniz. Bunları söylemiş olayım. Herkesin bilgisi olsun. Yasaklar değişti. Önceden bugün havalimanına gidiyorduk. Mesela giriş çıkış yaptırıyorduk. Siz de biliyorsunuz. Ceza parasını ödüyorduk. Sistemde hiçbir yasağı olmuyordu. Öbür gün tekrar geri geliyordu. Şartlı giriş yapıyordu. Yani V84 dediğimiz 180 günde 90 gün uygulaması kapsamında şartlı giriş yapıyordu. 10 günde randevuya başvuruyorduk. Bunlar ikamet izni alıyordu. Artık bu sistem yok. Her giden vize ihlali, çalışma izni ihlali, ikamet ihlali yapan herkes yasak yiyecek, yasak koyulacak bu kişilere. Bunun bilgisini paylaşmış olalım. Hakan Vize Danışmanlık iyi günler diler.